Stratejimizi sürdürülebilirlik üzerine kurguladık. Döngüsel ekonomi, bölgeye katkı sağlamak, bölgenin kalkınması için yardımcı olmak Karataş'ta önemli bir seçimdi bizim için. Çünkü Karataş'ın %80'i nüfusu balıkçılıkla geçiniyor. Karataş aynı zamanda denizleri açısından baktığınızda da biyoçeşitliliği çok yüksek bir yer.
Burada çevreyi temizleyeceğiz, limanı temizleyeceğiz, balıkçılarımızla bir aradayız. Eğitimler veriyoruz balıkçılık su ürünleri kooperatifine. Bütün bunlar için buradayız açıkçası.
Hedefimiz burada balıkçıların ekonomilerini bir anlamda getirecekleri atık kilogramı başına destekleme sağlamak. Bir yandan enerji dönüşümü, bir yandan geri dönüşüm, bir yandan da denizlerimizin korunmasına yönelik temizleme faaliyetleriyle birlikte yürüyecek geniş kapsamlı bir projeye imza atıyoruz hep birlikte.
Hadi bakalım. Deniz hayatını etkiliyor mu canlıları?
Tabii ki etkiliyor.
Hayalet ağlar.
Yani orada hayalet ağı kaldığı zaman orada biyoçeşitlilik kalmıyor. Çok ince ve hassas bir ağ.
İnce. Evet.
20 gün bir ömrü var. 20 gün sonra bunu bu yeşil ipi kullanma vasıtasıyla tıraş ediyorlar.
Aha.
Bunu artık çöp. Sizin bu projenizde sayenizde inşallah bunlar geri dönüşüme kazandıracağız.
Geri kazanacağız.
Bu faaliyet sırasında balıkçının denizde bıraktığı, yani terk ettiği veya kayaya taktığı, alamadığı ağları toplamayı planlıyor.
Balıkçılarımız denizde bulduğu çöpleri bu proje kapsamında onlara da bir ufak destekte bulunabilmemiz için bu çöpleri onlardan satın alacağız. Eminim ki 1-2 sene içerisinde denizlerimizi tertemiz yapacağız.
Buradaki soğuk hava deposu yaklaşık olarak aslında toplam enerji tüketimi 1 milyon lirayı buluyor. 40 kW'lık bir güneş enerji sistemi kuracağız buraya. Bu da kabaca 200 evin yıllık tüketimine karşılık geliyor. Ki bu direkt olarak artık elektriği sıfırladığımız için ciddi bir katkı sağlayacak.
Dantel işlemek yerine ağ işlemeyi tercih ederim.
Doğacak oğlum ve doğacak bütün çocuklar için temiz bir çevre, temiz bir dünya diliyorum.
Dünyamız temiz olduğu sürece biz hepimiz varız. Gerçekten başka deniz yok, başka mavi yok.
Etrafa çöp atmasınlar, dünyamızı temiz tutsunlar. Temiz dünyada yaşamak istiyorum.
Başka mavi yok, başka cumhuriyet yok.